Aslında YouTube tarafı biraz hafif. Yani ben aslında içerik üretmeye çalışıyorum ama kökenim şöyle, ben pazarlama iletişim kökenliyim. Bugüne kadar 3 yayınlanmış kitabım var. Dördüncüsü yolda. Bu alanda yaklaşık bir 17 yıldır üretiyorum. Katma değerli içerik üretmeye çok anlam veriyorum. Dolayısıyla Instagram ve YouTube'da da bu alanla ilgili pazarlama iletişim alanıyla, seyahatlerle ilgili üretmeye devam ediyorum aslında bakılırsa. Bugün de Colors of Marketing'de karşınızdayız.
Onu soracağım. Hakikaten güzel bir düzen organize yapmışsınız. Çok beğendim. Bu Colors of Marketing nedir? Onun hakkında da bilgilendirir misin?
Aslında Colors of Marketing bir 2009 yılında bir üniversite projesi olarak hayata başlamış bir etkinlikti. Biz de yakın zamanda ben bir Amerika seyahatimin dönüşünde ya dedim bunu artık bir global arenaya taşımamız lazım. Arkadaşlarımla görüştüm. Doğru zamanlı olduğunu düşündük. 16 yıl sonra Colors of Marketing bir üniversite ruhundan başlayıp bugün bu platforma geldi. Hedefimiz de birkaç yıl içerisinde aslında bu işi global arenaya, çok daha büyük Avrupa, Orta Doğu ve Balkanların bu alanda konuşulabilecek birkaç etkinliğinden bir tanesi haline getirmeyi çok çok arzuluyoruz.
Bunu daha önceki hayaliniz diyebilir miyiz?
Kesinlikle sadece benim değil, aslında üniversitede birlikte yaptığım arkadaşlarım da hayali. O gün bunlar da katıldılar. Sahnede belki ben tek göründüm ama onların ruhu, enerjisi, motivasyonu, birbirimize omuz vermemiz hala devam ediyor. Dolayısıyla hep böyle duyarız ya yurt dışında hikayeleri, üniversitelerde başlamış hikayeleri. Aslında bu da üniversitede başlamış bir hikaye. Bugün buraya geldi. Umarım ki birlikte çok daha büyüteceğiz bu organizasyonu. Colors of Marketing aslında işin mantığını değiştirmek istiyor. Türkiye'de pazarlama iletişimi yaklaşımına bakış açısının biraz daha değişik düzende olmasını istiyoruz. Bunun için de burada katma değerli bir katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Hakikaten çok güzel. İçerikler farklı farklı. Yani herkes kendisi için bir şeyler bulabilir burada. Bu tip şeylerin daha fazla olması gerektiğini ben düşünüyorum. Peki şu andaki bu organizeyi de değerlendirirseniz nasıl geçiyor diyebilir miyim?
Valla her şeyin ilki zordur derlerdi. Biz tabii dinlerdik. Tabii iş başa düşünce anlıyorsunuz. Tabii ki görünmeyen birçok durum var ama biz katılımdan, ilgiden, alakadan biz çok memnunuz. Şunu göre ölçüyoruz. Dinleyenler mesela telefonlarıyla çok oynamaktan ziyade sürekli not alıyorlar. Bu bizim için çok önemli bir referans noktası içeriğin iyi olmasında. Çok farklı disiplinlerden konuşmacılar var. İşte şeflerimiz var, sanatçılar var. YouTube dünyasından insanlar var. Yani YouTube'dan da geldiler aynı zamanda. Psikologlar var. Farklı farklı konular konuşacağız. 2 gün buradayız.
Hakikaten çok güzel, bilgilendirici aynı zamanda.
Teşekkür ederiz. Yani amacımız da bu. Biz her zaman katma değerli içeriğe kıymet veriyoruz, önem veriyoruz. Dolayısıyla hani sahneye çıkarken bile tüm konuşmacılarla özel bir detay paylaşıyoruz. Hani buraya gelen insanların buradan beslenerek ayrılması, ya evet bu da var, olabilir mi demesi. Şimdi mesela şurada bakıyorum fuaye alanında insanların birbiriyle sohbet edebilmesi bizim için çok önemli. Yani özellikle biz mesela çok teknolojik içerikler buraya fuaye alanına koymadık. Biz insanların sohbet etmesini, gerçekten beslenmesini çok arzuluyoruz. Bu noktada da tüm çalışmaları devam ettiriyoruz.
Sanırım bu yarın da devam edecek. Buradan gelmeyenlere de tabii mesajınızı almak istiyorum. Bugün de çok faydalı geçti. Yarın da beklentileriniz vardır. Herhalde önemli konular vardır yarın da.
Ya iki günde de çok önemli konuşmacılarımız var ama gelemeyenler için de tüm konuşmaların detayları aslında Ocak ayı itibariyle YouTube kanalımızda yayında olacak. Oradan da izleyebilirler. Detaylarını deşifre ettiriyoruz. Bir mailing ekosistemi kurduk. Oradan da paylaşıyoruz. Katılamayanlar olabilir. Zaman, mekan uygunluğundan dolayı. Çünkü İstanbul'da sabahta yaşadık, trafik ve yağmur birleşince ulaşım çok zor oluyor. Dolayısıyla katılamayanlar için de biz aslında arka tarafında düşündük. YouTube kanalımızdan tüm içerikleri de izleyebilecekler.